Sevgili gençler merhaba. Ee, yine karşınızdayız. Ekonomi ve sağlık alanında yapılan çalışmalarla size sorularla tekrarlarımızı yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Ee, Cumhuriyet döneminde ait yukarıdaki uygulamalar aşağıdaki alanların hangisinde ilerlemek için yapıldı savunulabilir? Tarım Kredi Kooperatiflerinin açılması, Teşvik Sanayi Kanunu'nun çıkarılması, A Ş vergisinin kaldırılması. Bunlara baktığımızda zaten ekonomi alanında olduğunu biliyorsunuz, anlıyorsunuz. A şıkkı dini eliyoruz. B tabii ki siyasi değil. C kültürel değil. Tabii ki ekonomi alanında. Kolay bir soruyla başladık öyle. O temel kavramları yukarıdaki bilmenizi istedim ve ilk sorumuz bu şekilde geçebiliriz. İkinci sorumuz, aşağıdaki seçeneklerde ekonomi alanında yapılan inkılaplar ile alanlar eşleştirilmiştir. Yapılan eşleştirmelerden hangisini, hangisi yanlıştır? İnkılap, Atatürk Orman Çiftliği'nin açılması, alan tarım doğru. Biz de yanlış alan istiyor. Kabotaj Kanunu ticaret, evet, Türk denizlerin ticaret yapma, yük taşıma hakkı, evet. Kırıkkale Mermi Fabrikası açılması sanayi alanında, evet. Ziraat Fakültesinin açılması bizim için tarım olması gerekiyor. Yanlış cevabımız ya da yanlış şık bu. D şıkkı doğru cevabımız olacak. Gelelim üçüncü sorumuza. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında izlenen sağlık politikasına göre ücretsiz sağlık hizmetlerinin yapılması, bizim için ücretsiz olması önemli ipucumuz. Ücretsiz sağlık hizmetlerinin verilmesi kararlaştırıldı. Verem hastalarının ilaç, ilaç ihtiyacını karşılamak için dispanserler kavramı açıklamıştık size. Hastanın tedavi edilmesi için sanatoryum adı verilen e, verem hastaneleri kuruldu. Bu hizmetlerin tamamı vatandaşlara ücretsiz sağlandı. Biliyorsunuz Atatürk'ün halkçılık ilkesinde halk yararı vardı. Sosyal devlet anlayışı vardı. Sosyal devlet anlayışında bizim elimizin gitmesi gereken yer Atatürk'ün hangi ilkesiydi sevgili gençler? Tabii ki halkçılık olacak. Milliyetçilik, milli birlik, beraberlikle ilgili herhangi bir şeyimiz yok. Cumhuriyetçilik, halkın kendi kendini yönetmesi, yönetim şeklimizle ilgili bir şey yok. Devletçilik, ekonomik alan zaten alakalı bir şık yok burada. Doğru cevabımız halkçılık olacak. Bir diğer sorumuz, dördüncü sorumuz sevgili gençler. Hıfzı Sıhha Enstitüsü halkın sağlığını korumaktı. Verem Savaş Dispanserleri, Kızılay. Yukarıdaki kurma faaliyet alanları arasında bulaşıcı hastalıklarla mücadele etmek, halkın sağlık hizmetlerinden eşit şekilde yararlanmasını sağlamak, yardıma muhtaç insanlara yardım ulaştırmak. Hangisi ya da hangileri gösterilebilir? Şimdi Hıfzı Sıhha, Verem Savaş ve Kızılay. Bulaşıcı hastalıklarla mücadele etmek var. Tabii ki halkın sağlığını korumak için açılmıştı. Aynı şekilde Verem Savaş'ta. Halkın sağlık hizmeti eşit şekilde yararlanmasını isteyeceğiz. Halkın korumak için Hıfzı Sıhha ve Kızılay'da halka yardım dağıtıyordum. Yardıma muhtaç insanlar yardım ulaşmak tabii ki Kızılay'ın temel görevleri içerisinden. O yüzden sevgili gençler bir, iki ve üç tüm hepsini doğru olarak kabul edeceğiz.
Bir diğer sorumuz beşinci soru sevgili gençler. Ee, Yeni Türk Devleti'nde görülen bir. Kabotaj kanununun çıkarılması, çıkartılması. iki. Miladi takvime geçilmesi. Boğazların uluslararası ticarete açılması. dört. İzmir İktisat Kongresi'nin yapılması. Gelişmelerin hangileri daha çok milli ekonomi, burada bizim için anahtar kelime milli ekonomi demiş. Milli ekonomi hayata geçirilmesi amacıyla yapılır söyleyebilirim. Şimdi bakalım. bir. Kabotaj kanunu, burada evet biz kendi karasularımızı millileştirmek istiyorduk. Bizim için bir kesinlikle var. Miladi takvim ve toplumsal sosyal alanda yapılan yenilikler kısmında görmüştük sevgili gençler. Bunun bizim aradığımız şıkla alakası yok. Bu Avrupa devletleri, çağdaş Avrupa devletleri uyum amacı vardı. İkiye eliyoruz. Boğaz'ın uluslararası ticarete açılması bizim için milli bir ekonomi ile hedefimiz değil. Lozan Barış Antlaşması'nda kararlaştırılmıştı. Üç dedik. Tabii ki İzmir İktisat Kongresi'nin yapılması milli bir ekonomi önceliğimizdi, amacımızdı. A şıkkı bir ve dört, evet. B, C ve D şıklarını sevgili gençler elemiş olacağız. Bir diğer sorumuza geçelim. Ülkemizde ekonomi alanında İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması, yabancılara ait şirketlerin millileştirilmesi, kabotaj kanunun çıkartılması. Yalnızca yukarıdaki çalışmalar değerlendirildiğinde Atatürk'ün hangi ilkesiyle doğrudan bir ilişkisi vardı? Şimdi sevgili gençler, ekonomi alanında yapılan bir yenilik, yenilikler. Ancak İzmir İktisat Kongresi'nde hedefimiz neydi? Milli ekonomi. Bizim için anahtar kelimemiz. Yabancı şirketlerin millileştirilmesi. Kabotaj kanunu ekonomik bir yenilik. Ancak burada ne hedefledik? Yine milli ekonomi. Millileşme. O zaman milliyetçiliğin temel anahtar kavramlarından, anahtar bilgimizde olan şey milliyetçilik bizim doğru cevabımız olacak. Halkçılık bulamayız. Halkçılık eşitlik, halkın yönetime katılması yok. Cumhuriyetçilik de aynı şekilde halkın yönetime katılması, demokrasi yok. Laiklik, din ve vicdan hürriyetiyle ilgili herhangi bir şey burada size sormadık. Doğru cevabımız Denizli olacak. Gelelim bir diğer sorumuza. Yedinci sorumuz. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını yapan Kazım Karabekir alınan kararların e, milli bağımsızlığını kazanan milletimize ekonomik bağımsızlığın yolunu açmıştır. Artık denizlerde Türk yapımı gemilerimiz bizim bayrağımızı dalgalanacaktır demiştir. Mustafa Kemal e, açılış konuşmasını yapmıştı. E, başkanlığını Kazım Karabekir yapmıştı. Bir sözünü aldık. Buna göre İzmir İktisat Kongresi için aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Milli ekonomimizin geliştirilmesi yolunda çalışma yürütüldüğünde evet diyebiliriz. Burada milli bağımsızlıktan, milli ekonomiden bahsetmiş. Kapitülasyonun kaldırılmadı henüz, biliyorsunuz Lozan görüşmeleri arasında yapılan bir e, kongreydi. O yüzden buna ulaşamayız ve zaten kapitülasyon kaldırıldığı ilgili bir Bilgi burada vermedik. Ekonomik gelişmeyi sağlamak için yalnızca sanayi hamleleri yapılması, hayır. Burada o bilgi sanayi hamleleri yapılsın. Tarım da önemli biliyorsunuz, İzmir İktisat Kongresi'nde aşağı vergisinin kaldırılması da var. Bu bilgide de bulamıyoruz. Deniz ticaretinin geliştirilmesi ekonomik bağımsızlığını sağlayamayacağız. Sadece deniz ticaretiyle ekonomik bağımsızlığımızı sağlayamayız. O zaman doğru cevabımız sevgili gençler, milli ekonomi geliştirilmesi yolunda çalışmalar yürütüldüğüne A şıkkı olacak. Bir diğer sorumuz. E, aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde sanayi alanında e, yapılan inkılaplardan biri değildir? İş Bankası'nın kurulması, biliyorsunuz İş Bankası'nda sanayi alanında çalışanlara desteklemek, kredi imkanlarının verilmesi vardı. Bunu ulaşabildik. Teşviki Sanayi Kanunu kesinlikle sanayi alanında insanları teşvik etmek ve onlara e, sanayi alanında yardım etmekti. Evet. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın açılması, bu da önemli bizim için, sanayide bir iyi bir e, öncü olmuştur. Ancak toprak reformunun kanunu çıkarılması biliyorsunuz bizim için tarım alanında yapılan bir yenilik olacak. O yüzden değildir demiş, doğru cevabımız Denizli olacak. Yine İzmir İktisat Kongresi ile ilgili on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç yılında toplanan İzmir İktisat Kongresi'nin ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır. Yerli malı kullanılması özendirilmelidir. Kararların alınması aşağıdan hangisi amaçlanmıştır? Dışa bağımlılığını engellemek, evet, yurt içinden bahsetmiş. Özel sektöre destek vermek, özel sektörle ilgili bir şey dememiş. Yerli malının e, kullanılması, teşvik edilmesi istenmiş. Ekonomik kalkınmayı yavaşlatmak, tam tersine bizim amacımız burada ekonomik kalkınmayı sağlamak ve hızlandırmak. Yabancı sermayeyi ortadan kaldırmak, hayır. Yabancı sermayeye düşmanlığımız ya da yabancı sermaye gelmesin diye bir amacımız yok. O yüzden burada bize soruda verilen dışa bağımlılığı engellemek ilk arayacağımız, e, bulacağımız yer, doğru cevabımız A şıkkı olacak. Sevgili gençler, son sorumuz. Aşağıdaki çalışmaların hangisinin sağlık alanında gerçekleştiği söylenemez? Hıfzıssıhha Enstitüsü'nün açılması. Evet, halkın sağlığını korumak için Hıfzıssıhha Enstitüsü kurulmuş. Sağlıklı hastalıklarla ilgili çalışmalar yapmış. Aşı ve serum çalışmaları yaptı. O yüzden A şıkkı doğru. Dispanserlerin açılması, verem savaş dispanserleri var. Ayakta tedavi olacak insanlar için açılan yerlerdir. Tabii ki sağlık alanı. Devlet konservatuarlarının açılması, bu bizim için sanat ve müzik alanında yapılan bir yenilik. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın kurulması, tabii ki sağlık alanına, sağlık alanında yapılan bir yenilik. Doğru cevabımız C. Sevgili gençler, böylelikle e, ekonomi ve sağlık alanındaki gelişmeleri size tekrar etmiş olduk. E, iyi çalışmalar diliyorum. Faydalı olmasını dilerim.